Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ben demiştim. Şimdi de anında Lamborghini'nin içine biniyoruz arkadaşlar. Hadi gelin. Şimdi size Lamborghini'nin içini göstereceğim. Arkadaşlar bakın böyle minik bir alanı var. Böyle Lamborghini'nin özel böyle güzel bir tane direksiyonu var. Tabii spor modu da var. Gö- göstereyim. Şurada spor modu var da onu tıklarsak gidersek bayağı hızlanıyor arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Şimdi burada böyle gazları var arkadaşlar.
Abini de tanıt. Abiyi de tanıt sahibini.
Şimdi bir de sahibi var yanımızda.
Bak şimdi. Merhaba.
Evet, sahibi de
Abinin adını öğren.
şu anda ne?
Şimdi arabanın kontağını açacağız.
Adı, adınız ne?
Benim adım Irmak.
Irmak.
Hı hı.
Şimdi yanımızda Irmak abi var. Lamborghini'nin sahibi o. Şu anda Lamborghini çalışıyor mu?
Şu an çalışmıyor ama ben sana kontağını açtım.
Tamam.
Daha daha çok görebilmen için.
Göstergesini vereyim.
Şurada arkadaşlar böyle o Lambor Lamborghini bayağı iyiymiş. Şu anda arkadaşlar açıldı mı bu şu an?
Açıldı.
Arkadaşlar şu anda Lamborghini açıldı. Bir gaza bastım mı gider değil mi?
Yok yok, hayır, çalışmadı.
Ha. Tamam.
Çalıştırmadı. Burada ben sana göstermek için.
Tamam. Arkadaşlar bayağı efsane. Bakın burada özel şeyler de var. Şu anda bu yarış arabası hiç spor modu kullandınız mı?
Çok.
Ee, ne kadar hızlanıyor?
üç yüz yirmi.
Oo bayağı hızlı arkadaşlar, duydunuz. üç yüz yirmi şimdi spor arabalarda olduğu gibi böyle tuşlar oluyor.
Bak burada üç yüz kırkta gösteriyor.
Tuşlar oluyor arkadaşlar. Mesela bakın şurada yazıyormuş zaten. Şurada tuşlar olur yani normal araba gibi değil sonuçta, yarış arabası Lamborghini.
Çalıştırmak ister misin bir kere?
Olur ama ben gaza basmayayım, siz basın.
Tamam. Araba yürümez. Sen hiç korkma.
Tamam.
Oraya ortada debriyaj var, fren var. Ona basacaksın.
Şuna mı basıyor?
Evet.
Sonra
Direksiyona tut. Kendini çek öne. Bastın mı? Bas.
bastım. Arkadaşlar ne var?
Şimdi çalıştı.
Evet. Şimdi bassam şunları.
Oraya gaza verdiğin zaman basabilirsin de. Araba gitmez.
Ha?
Bas gaza. Tamam. Şimdi fazla değil.
Arkadaşlar şimdi siz çıkan sesi biraz
Tamam.
Arkadaşlar bayağı iyi. Bu da arkaya değil mi? Arkadaşlar daha yapabilir miyim? Arkadaşlar bayağı iyi. Gördüğünüz gibi egzoz mu patlatıyoruz?
Hı hı.
Oo, yani alevler çıkıyor arkasından.
Tabii alevler çok ısınınca çıkar.
Ha ama çıkıyor yani.
Uzun yol gidince evet.
Arkadaşlar söylediğim gibi işte Irmak abimizi böyle hatta göstereyim, burada normal araba gibi de değil, böyle vites yok bunda değil mi?
Vites var. Vitesleri buradan atıyorsun.
Ha arkadaşlar bakın özel vitesler de var bunda.
Buradan vites atıyorsun. Ondan sonra
Tabi yarış yapacaksınız böyle direkten vites atmanız için.
aynen otomatik.
Aynen.
Buradan geri vitesi.
Ha.
Park. Bir de ee,
Otomatik park mı gidiyor şu an?
bu otomatik gidiyor. Geri atmak için bunu geriye çekiyorsun.
E arkadaşlar gördüğünüz gibi Irmak abim şu anda anlatıyor Lamborghini.
Evet.
Şimdi Yılmaz'dan yani ama Yılmaz diyebilirsiniz.
Senin ismin neydi? Yılmaz.
E şimdi bunlar ne işe yarıyor acaba?
Yılmaz. Bunlar araba camlarını açıp kapatıyor. Dörtlü. Bu da arabanın önünü aşağıya yukarıya kaldırıyor.
Tamam. Önüne
Lift dedikleri bir sistem var. Arabanın önünü yukarı kaldırıyor. Önü çarpmasın. Kaldırıma ya da başka bir şeye çarpmasın.
drift derken yani şey kaydırmayı mı diyorsun şimdi?
Kaydırma değil.
He tamam. Yani ben şey left, ha drift değil, tamam drift.
Lift. Lift. Drift değil. Lift. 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 Önünü otomatikman böyle havaya kaldırıyor, indiriyor.
Evet. O şimdi ara, araba sonuçta çizildi mi yüz elli T L falan, yüz elli bin falan vereceksiniz değil mi yani?
Çizilmesin. Niye çizilsin? Çizilmesin.
Şu anda bu şey iki bin yirmi model mi araba?
Bu iki bin on yedi model.
Kaç T L aldınız acaba?
T L'yi değil, Euro'yu aldık ama onu söylemeyelim.
Şey vardır ya, bu bir sekiz milyon dokuz milyon vardır yani. Ben internet ben internetten fiyatlarına baktım, iki bin yirmi model bayağı pahalı.
Onu sen araştıracaksın artık. Hı.
iki bin on yedi modelse benim tahminim sekiz milyon veya yedi milyon falan vardır bu araba.
iki bin on yedilere bakacaksın. Ondan sonra görürsün.
Bu arabanın markası ne?
Lamborghini Huracan. Bak burada
Huracan.
Huracan.
yazıyor.
Aa, bakayım. Hiç tahmin etmemiştim. Ben bu arabayı istemiştim. Benim şey